otuz beşinci testin beşinci sorusundayız. Bize diyor ki parçada boş bırakılan yere hangisi getirilebilir? Boş bırakılan yerde bakın burada. Önce bir parçamızın buraya kadar olan kısmını anlayalım. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de ilk yerleşmeler su kaynaklarına yakın yerlerde olmuştur. Çünkü su insan yaşamında çok önemli bir yere sahiptir. Bu yüzden su kaynaklarının bol olduğu yerlerde yerleşmeler daha sıktır. Nokta nokta nokta. Hep suyla, su kaynaklarıyla, suya yakın yerlerle ilgili konuştu. Sonra diyor ki bu bizim cümle getireceğimiz yerden sonra buna karşılık iç kesimlerde. Şimdi iç kesimlerde e, ifadesini buradan itibaren kullanmaya başladı. O zaman buraya kadar ben bu cümleye yine suyla ilgili, su kenarıyla ilgili, kıyıyla ilgili bir şey bulmak zorundayım değil mi? Ki e, buna karşılık diyebilsin. Ülkemizin kıyı kesimleri, bakın bu oturuyor gibi, ılıman iklim şartlarına sahiptir ve yerleşmeye uygundur. Buna karşılık iç kesimlerde yerleşmeler daha seyrektir. Bakın yerleşmeye uygundur, yerleşmeler seyrektir. Kıyı kesimleri böyle böyle su kenarları, buna karşılık iç kesimler. Bence A bizim cevabımız. Hemen B'ye bakalım. En çok da Ankara. Bir kere bu olamaz. Neden? Çünkü dediğim gibi bu buna karşılık ifadesine kadar kıyı kesimlerden bahsediyor. Ankara bir iç yerleşim merkezi, kıyı kesim değil. Zaten bu cevabım olamaz. Suyun en çok bulunduğu yerlerde hayvancılık yapılır. Buna karşılık iç kesimlerde yerleşmeler daha seyrektir. Olur mu? Olmaz. Hayvancılıkla ilgili bir şeyden zaten bahsetmiyor. Dolayısıyla C'yi de koyamam oraya. Su en önemli savaş sebebi. Savaşla ilgili bir şey söylemedi ki burada savaş sebebini e, buraya koysun şimdi. Tarihin her döneminde su insanların en büyük ihtiyacıdır. Evet öyledir ama benim istediğim cevap bu değil. Benim istediğim cevap kıyı kesimlerinde ve yerleşme kelimesinde, burada iç kesimlerde ve yerleşmeler kelimesinde bağlantı kurmak. Demek ki Adana.